Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'da yeni bir seri başladı. Siz gibi dediğiniz gibi de tuvalet ama multiverse. Yani multiverse arkadaşlar tam tersi oluyor ama burada tam tersi değil. İlk defa izleyeceğim ben de arkadaşlar. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ilk bölümde başlıyoruz. İlk bölüm arkadaşlar. Oha. Oluyor lan. Oo, gibi geldi. Oo, saat adamlar. Bölüm 2 ile başlayacağız bu arada arkadaşlar. Bu arada bölüm 2 ile başlamak zorundayız. Çünkü birinci bölüm yok. 2 ile başlamış Tom Studio. Televizyonda çıkıyor bir ama tabletten çekmek zorundayım ben. Ne oluyor arkadaşlar şimdi? Oo, patlama oldu. Oo, saat adamlar geldi. Bu küp kafanın olduğu saat, bu küp kafa saat ama nereye baktı belliydi. Durduramadı zamanı bu sefer. Bunların süreleri mi var yoksa? Evet. Akşam bunun süreleri var. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne oluyor lan? Tövbe. Lan yanlış yere gittim. Bir dakika. Üçüncü bölüm açıyoruz. Üçüncü bölüm. Üçüncü bölüm. Evet. Üçüncü bölümümüz burada. Tepkiye devam edeceğiz. İki bölüm daha izleyek. 5 dakikaya kadar izleyek arkadaşlar. 5 dakikada önce bırakacağız. Şimdi arkadaşlar multiverse olarak devam ediyor. Üçüncü bölümdeyiz. Ne oldu lan? Aha bir ses lan, video durdurdum. Oha! Testere az. Testere köyde titan clokman. Bu arada bunların ismi Clockman. Onu biliyorum sadece. Oh, gözlüklü tuvalet. Durdu testereli tuvalet. Oha! Titan Clockman ne yapıyor lan? Arkadaşlar bir şey diyeceğim ya. Bu Titan Clockman çirkin değil mi bayağı? İğrenç. Hiç iyi tasarlamamışlar. Şu saati çok kötü arkadaşlar sadece. Saati çok kötü. Normalde her şey çok iyi. Sadece saati çok kötü. Saatini hiç beğenmedim. Oo, Profesör Tuvalet. Büyük savaş başlıyor arkadaşlar. Büyük savaş başlıyor. Şimdi dördüncü bölüm. Bu dört müydü? Evet, dört. Oo, bakalım ne olacak arkadaşlar. Oo, Profesör Tuvalet. Oo, çok sesi. Oo. Ne oluyor lan? Oo, G-Man. Ne oluyor şimdi? Aa, izin vermiyor. Aa, Profesör Tuvalet izin vermedi ona şey yapmasına. Ya durduruyorum sürekli. Oha, ne oluyor lan? Ne oluyor arkadaşlar? 2 dakika sonra video bitiyor. Ay olsun arkadaşlar, devam edeceğiz. 5-6 dakikalık olsun isterseniz de 5 dakika ya. 5 dakikalık olsun. Şimdi arkadaşlar, uy!
Aga, Titan kameraman orada. Su tuvalet ilk defa. O profesör tuvalet. Öldürdü. Skibidi ve Skibidi tuvalet Multiverse bölüm 5. Durduramadı zamanı. Aa, zamanı durduramadı bu sefer. O vuruyor. Aa, Speakerman ölüyor. Large Speakerman. Aa, atıyor artık. Tamam, sıkıntı yok. Aa, bu kendi. Aa arkadaşlar, bu şey kendini değil. O large saat large Clockman kendini değil. Ölüyor mu? Aa, Large Clockman öldü. Large Clockman öldü. Aga. Aha. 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 Ne oluyor lan? Oha. O büyük savaş başlıyor bir sonraki bölümde. Oğlum bu titan Clockman da amma da saat sesi çıkarmayı seviyormuş. Her neyse arkadaşlar, Skibidi Tuvalet 6'yı bir dahaki videomda izleriz. Tepki videomuzda. Bir dakika. Biraz izleyelim. Şöyle olsun, böyle dursun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye.